Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geçen bir kardeşimiz dedi ki, hocam Arefe gününde bin kere İhlas suresini okuyan cennete girermiş, bu söz doğru mudur? Şimdi asıl değinmek istediğim önemli bir mesele var. İyi bir şekilde dinleyin inşallah. Kardeşlerim, size gönderilen veyahut sosyal medyada okumuş olduğunuz her şeye inanmayın. Her şeye inanmayın. Muhammed Bin Sîrîn rahimullah, Allah ona rahmet etsin. Muhammed Bin Sîrîn kimdi? Enes bin Malik gibi sahabe öğrencisi olan tabiinden büyük bir alimdi. Kendisi der ki, El isnadu silahul mu'min. El isnadu silahul mu'min. İsnad müminin silahıdır. Misaller vererek bu alim bu sözüyle neyi kastettiğini anlamaya çalışalım. Birisi size geldi dedi ki, şöyle şöyle yaparsan işte cennete girersin ya da filan hoca dedi ki günde şöyle şöyle yaparsan bütün günahların bağışlanır vesaire vesaire. Kardeşlerim, bu gibi iddiaların çoğu uyduruk ve böyle bir şey yok. Çoğu yani. Peki uyduruk mu değil mi diye Müslüman ne yapması lazım ayırt etmek için? İşte isnad olan silahı kullanacak. İsnad olan silahı kullanması gerekiyor. Birisi geldi size dedi ki, günde şu kadar zikir yaparsan direkt cennete girersin vesaire. Bu kişiye ne demen lazım? Şunu demen lazım. Söylediğin şeyin kaynağı nedir? Hangi ayet? Hangi ayette geçiyor? Hangi hadis kitabında geçiyor? Hadis sahih midir? Hasen midir? Ya da zayıf mıdır? Ya da uyduruk mudur? Mevzu olan hadis. Alimler hadisin sıhhatı hakkında neler söyledi? Bunu işte araştırmak üzerine bir farziyettir kardeşim. Çünkü bu Allah'ın dinidir ve en çok titizlikle araştırılması gereken şey budur. Bu din hakkında söylenen şeyi araştırmak.
Sen dünyalık olan şeyleri araştırırken nasıl her detaya dikkat ediyorsan, arabanı tamir ettireceksin. Tamirci iyi mi? Bu tamirci kimler tarafından tavsiye ediliyor? Bunlara bakıyorsun. Veyahut internetten siparişte bulunuyorsun. Almak istediğin ürüne kaç yıldız verildi? Güzel yorumlar var mı? Vesaire. Bunlara bakıyorsun. Sen dünyalık konularda o kadar titiz davranıyorsun ki bu iyi bir şey. Bu iyi bir şeydir. İslam dini en çok titizlikle davranılması gereken konudur ama. İslam dini haricinde daha önemli bir konu yoktur bu dünyada ve Müslümanın hayatında. Başkası geliyor, yok işte filancı efendi hazretleri vesaire böyle yapmamızı söyledi. O efendi hazretleri dediğin şahıs Kur'an ve hadis dışında kafasına göre bir iddiada bulunması caiz değildir. Allah dostları olan sahabeler kafalarına göre mi konuştular? Onlar kafalarına göre mi konuştular? Hayır. Bu dünyanın en iyi insanları bile, sahabelerden bahsediyorum. Bu dünyanın en iyi insanları bile Kur'an ve sünnete uygun bir şekilde konuştular. Sahabeler bunu bu şekilde yaptıysalar, o zaman sahabelerden sonra kim gelirse gelsin, her kim bir şey iddia ediyorsa, o zaman İslam'ın kaynağı olan Kur'an ve sünnete başvurması nedir? Şarttır. Yok işte günde elli bin defa şu zikri yaparsan cennete girersin de vesaire vesaire. Göster bakalım delilini. Göster bakalım kanıtını. Hangi ayette geçiyor? Hangi hadiste geçiyor? Peygamberimiz, Peygamberimizin uyulması emrettiği ilk üç neslin ayetle ilgili ne demişler? Hadis hakkında ne demişler? Bunu araştırmanız kardeşlerim üzerinize farzdır. Bunu yapmazsanız Allah korusun dinden bile çıkarsınız. Fasık da olursunuz, fırka ehli de olursunuz ve bundan hiçbir haberiniz bile olmaz. Birden kendinizi bunun içerisinde bulursunuz. Adama diyorum, adama diyorum ki bu iddia ettiğin şey ayet ya da hadislerde geçmiyor. Geliyor taassupçuluk yapıyor. Taassupçuluk yapıp diyor ki bana, yok işte Efendi Hazretlerinin falan bir bildiği vardır da işte madem ki onun bir bildiği bir şey var, sahabelerin, sahabelerin bir bildiği yok muydu? Niye sahabeler ayet ve hadis dışında hiçbir zaman konuşmadılar?
Niye hiçbir zaman konuşmadılar da Efendi Hazretleri dediğin şahıs ayet ve hadis dışında konuştuğu zaman bunu normal görüyorsun? Ve ayrıyetten de hak veriyorsun, yani inanıyorsun ona. İşte kör taassupçuluk, işte insan böyle, insanı böyle kör eder. İşte deriz ki nasıl sahabeler ayet ve Allah Resulü'nün hadisleri dışında bir şey konuşmadıysalar, o zaman kim sonradan gelen, kim olursa olsun ayet ve hadis dışında bir şeyler anlatıyorsa bil ki bu kişi, bil ki bu kişi doğru yolda olamaz. Ve aynı şekilde ayet ve hadis bitmedi yani. Ayet ve hadisle bitmiyor. Bu ayet ve hadisi Selefi Salihin, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrettiği ilk üç nesil nasıl anladı bu ayet ve hadisi ve nasıl uyguladılar diye bakmamız lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen hadisinde şöyle buyuruyor. İnna Allah la yakbidul ilme intiza'an yentezi'uhu minel ibad velakin yakbidul ilme biqabdil ulema. Hatta iza lem yubqi alimen ittakhadhan nasu ru'usan juhhalan fesu'ilu feaftev bigayri ilmin fadallu ve adallu. Allah Resulü diyor ki Allah kişiden ilmi zorla söküp koparmaz. Allah Azze ve Celle kişiden ilmi zorla söküp koparmaz. O ancak ilmi kişiden alimleri vefat ettirerek alır. Ta ki alimler kalmayana kadar bu sefer insanlar cahil olan kimseleri lider olan mürşit edinirler, onlara soru sorarlar ve ilimsiz bir şekilde fetva verirler. Bu şekilde hem insanları saptırırlar ve kendileri de saptırırlar. Bazı cahillerden de şunu duyarsınız, Subhanallah, her şey için delil mi gerekirmiş? Bak, Subhanallah, bazı insanların sarf ettikleri sözlere bakın. Allah Azze ve Celle Nisa suresi elli dokuzuncu ayetinde buyuruyor ki: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ İn kuntum tu'minun billahi vel yevmil ahir. Zalike hayrun ve ahsenu te'vile. Rabbimiz buyuruyor ki, bir şeyde anlaşmazlığa düştüğünüz zaman onu Allah'a ve Resulüne götürün. Neyi? Anlaşamadığınız konuyu Allah'a ve Resulüne götürün. Eğer gerçekten Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız bu daha hayırlıdır, netice bakımından da daha güzeldir diye buyuruyor Allah Azze ve Celle. İbn Kesir, Allah ona rahmet etsin, tefsirinde bu ayetle ilgili der ki, seleften Mücahit ve başkaları dediler ki, ayette geçen Allah Allah'a ve Resulüne götüründen maksat Kur'an ve sünnete götürmektir. Allah'a ve Resulüne götüründen maksat, yani bu konuyu, anlaşılmayan konuyu Allah'a ve Resulüne götüründen maksat Kur'an ve sünnete götürmektir. Yani kardeşlerim, aranızda bir konu var, anlaşamadınız. Ne konu olursa olsun, hiç fark etmez. Aklınıza gelen hangi konu olursa olsun, Kur'an ve sünnette bunun cevabı var ve nasıl amel edilmesi gerektiğine dair deliller var. Anlaşamadığınız konu ne yapmanız lazım? Kur'an, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de ne diyor bu konu hakkında ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisinde bu konuyla ilgili ne buyuruyor? Buna başvurmanız lazım. Her Müslümanın üzerine bu farzdır. Demek ki kişi bir şey iddiada bulunuyorsa kardeşlerim, delilini getirmesi her Müslümanın üzerine farzdır. Çünkü İslam hakkında bilgisizce konuşmak Allah hakkında, Allah hakkında bilgisizce konuşmaktır. Rabbimiz İsra suresi otuz altıncı ayetinde buyuruyor ki: وَلَا تَقِفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, ilmin olmayan konular hakkında bir şeyler konuşma, bir şeylerin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bundan mesuldür. İbn Kesir, Allah ona rahmet etsin, bu ayetle ilgili tefsirinde der ki, Allah bu ayette ilimsiz bir şekilde konuşmayı yasaklamıştır.
Sen tıp okumadın, bir misal veriyorum. Sen tıp okumadın. Tıp hakkında konuşabilir misin? Bir doktor gibi tıp hakkında konuşabilir misin? Asla ya, asla. Konuşamazsın. Çünkü bilgisizce tıp hakkında konuşmak ne kadar tehlikeli, değil mi? Ama bilgisizce İslam dini hakkında konuşmak daha da tehlikeli. Cennet cehennem meselesi, şirk ve tevhid meselesi, tevhid ve küfür meselesi. Bazıları geliyorlar, her konuya burunlarını sokuyorlar. Her konuya burunlarını karıştırırlar, affedersiniz. İşte çocuğun şöyle yapsın, sen böyle yap, şöyle yaparsan senin için daha hayırlı. Türlü türlü insanlara hayat tavsiyesinde bulunuyorlar. Ya sen İslam ilmini öğrenmeden doğruyu yanlıştan nasıl ayırt edeceksin? Nasıl ayırt edeceksin? Cahil olduğun için hayıra değil, şerre çağırmış olursun. Sonra diyor ki ben ancak iyi niyetliyim. İyi niyetli olman işte yeterli değil. Benim niyetim iyi vesaire. Senin iyi niyetli olman yeterli değil. Sen tıp hakkında bilgisizce konuştuğun zaman işte ben iyi niyetliydim, bu, bu şekilde mi diyorsun yani? Yok. Allah katında iyiliğin ne olduğunu ilimle öğrenmeden iyiliğe ulaşamazsın. İyilikte bulunamazsın konuşurken. Bunu ilimle öğrenmek zorundasın. Bu sefer yoksa ne olur? Bu sefer zannına uymandan başka bir şey yapmış olmazsın. Zannına uyarsın ancak. Oysa Allah Tebareke ve Teala zanna uymayı yasaklıyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: "Ve in tuti' ekthara men fil ardı yudilluke an sabilillah. İn yettebi'un illa zan ve inhum illa yahrusun." Diyor ki Rabbimiz, eğer yeryüzünde insanların çoğuna uyacak olursan, eğer yeryüzünde bulunan insanların çoğuna uyacak olursan elbette ki seni saptırırlar. Onlar ancak zan ve yalana uyarlar. Allah Tebareke ve Teala doğru ve yanlışın ne olduğunu bizlere belirledi, bizlere bildirdi. İlim öğrenerek bunları öğrenmek zorundasın. Bilmek zorundasın. Büyük hadis alimi İbn-i Salah, Allah ona rahmet etsin, mukaddimesinde Muhammed bin Eslem et-Tusi'den şu sözü nakleder. İsnada yaklaşmak Allah ve Resulüne yaklaşmaktır. Yani kardeşlerim, bu ne demek?
Söylenilen şeyin isnadına ihtimam göstermek, önem göstermek demek Allah ve Resulüne itaattir. Onlara uymaktır demektir. Çünkü bir haberin, size aktarılan bir haberin ya da bir hadisin isnadına yani kaynağına bakarak rivayet zincirini araştırmak Allah ve Resulünün emridir. Bunu yapmamak ise, yani bir haberin kaynağına bakmamak ve rivayet zincirine bakmamak Yahudi ve Hristiyanlara benzemektir. Yahudi ve Hristiyanlara benzemektir. Sahih Müslim'in mukaddimesinde geçen rivayette seleften olan büyük alim Abdullah bin el-Mübarek rahimullah, Allah ona rahmet etsin, der ki İsnat ilmi dinin bir parçasıdır. Eğer isnat ilmi olmasaydı dileyen istediğini söylerdi. Şimdi şaşırmış e, olacaksınız belki ama yani nasıl yani Yahudi ve Hristiyanlara benzemek? İşte tıpkı kardeşlerim Yahudi ve Hristiyanlarda da meydana geldiği gibi. Pavlus denilen haham iddiada bulunup dedi ki, elçiler tarihinde geçiyor bu tev-, e, İncil'de. Diyor ki orada İsa benimle konuştu. Şam'a doğru sefer ederken birden iddiada bulundu. Diyor ki İsa benimle konuştu diyor. Bunu bütün dünyada insanlara bu şekilde aktardı. İnsanlar da ne yaptılar kardeşlerim? Ona inandılar. Ve İncil'in yüzde yetmişini değiştirip yalan dolan ne varsa İncil'e ekledi. Bu şekilde iddiada bulundu. İsa benimle konuştu diyor. Bana vahiy verdi diyor. Ve ayrıca dedi ki İsa Allah'tır dedi. Katolik kilisesi olsun, Protestan kilisesi olsun bugüne dek bu şekilde inanıyorlar. Bugün de maalesef bir takım insanlar kardeşlerim, dikkatli olun, meydana çıkıyorlar. Sosyal medyada bir şeyler yazıp altına parantez içerisinde hadisi şerif, hadisi şerif diye yazıyorlar. Parantez içerisinde. Toplumdaki halk da hemen inanıyor. Bu şekilde işte Tevrat ve İncil değiştirildi kardeşlerim. Dikkat edilmedi. Hiç kimse bakmadı. Bu hadisin kaynağı nedir? Bu söylenilen şeyin kaynağı nedir? Kim bunu söylüyor? Bu hadis diye aktarılan söz sahih mi, zayıf mı ya da uyduruk mu? Kim tarafından bu söylendi?
Dikkat edilmedi. İşte bu şekilde Tevrat ve İncil değiştirildi. Ve, bu, ve bugün de ve bugün de işte ben Müslümanım diyen insanlar tarafından yapılıyor yani bu. Kaynağı yok. Bakmıyor, dikkat etmiyor, kontrol etmiyor. O ondan söylüyor, o ondan aktarıyor. İşte hadisi şerif. Yine Sahih Müslim'in kardeşlerim mukaddimesinde Muhammed Bin Sîrîn, Allah ona rahmet etsin, diyor ki İnne hâzel ilme din fanzuru ammen te'ahudûne dînekum. Muhakkak ki bu ilim dindir. O halde dininizi kimden aldığınıza dikkat edin. Her şey ve herkesten alınmaz kardeşlerim. Bunun kuralı ve uslubu var. Buna mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.